Bir masaya oturmam lazım. Küsüp de bir yere çekilmem veyahut da mahkeme vermemle varamam ki ben bir yere. Ya benim anlayışımda bu böyle. Yani ben eğer bir iyilik yapacaksam meslektaşlarıma, yani benim bağlı bulunduğum odaya ait olan hekimlere özlük hakları yönünden, hukuksal haklar, sosyal haklar yönünden bir şeyler kazandıracaksam bunu yapacak olan kimdir? Devlettir. Ben bu devlete küsmemem lazım. Ha, bunda yandaş da olmamam lazım. Hekimin yanında olmam lazım, hekimin tarafında olmam lazım. Ama bunları meşru kanallardan halledersem çözerim, bir şeyler elde ederim, alırım. O zaman hekime bir şeyler hak ettirmiş olurum, kazandırmış olurum.
Başka ne gibi çalışmalarınız olacak?
Tabii ki deminki söyledikleri arkadaşlarımın sosyal işte bir tabip odasının güzel bir lokalinin olması, bir restoranın olması güzel bir şey. Ufak tefek yapıldı ama elbette ki o pek hekime yakışır şeyde değildi, ufaktı. Demin Ömer'in de söylediği gibi Suat'ta kapıda esprisi bile olduğunun acil konulmuş ismi acil hastalar bile gelmeye başladı. Elbette ki sosyal yönlerden destekleyici şeyler yapacağız. Ama dediğim gibi alt grupları çok var buranın. Bu alt grupların işlevliliğinin kazandırılması lazım. Bunların illaki aktif hale getirilmesi lazım. Asistan eğitimleri ve asistan rotasyonlarının düzenlenmesinde söz sahibi olması lazım. Nasıl olması lazım? Onlar bir komisyon kurup Sağlık Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'nın işte Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bir takım girişimlerde bulunarak ama girişilerek, girerek halletmekte, çözmekte, bunları çözmemizi düşünmekteyiz. Yine aile hekimlerinin problemlerini de mahkeme kanalının ötesinde ben şahsen açık söylüyorum. Yani bir komisyon kurarak bakanlığa gidip konuşarak çözümlenmekte yarar var diye düşünüyorum. Öyle çözeriz. Çünkü ben şimdi Ömer'e taciz ederek bir şey yaptırmaya kalkarsam Ömer geri durur, geri durur ama Ömerciğim gel şu işi bir konuşalım dersem çözüm yoluna o da gider.
Öldürürsün herhalde beni abi. <laughs> Sen de ben yapamam.
Yani benim tamamen yaklaşımım hekimin haklarını en iyi bir seviyeye getirmek. Bunu getirirken de yaklaşımlarım çözümcül olmak, o şekilde halletmek. Biz basın bülteninde zaten hepsini de açık açık yazdık. Ben saatine de bakıyorsun sen.
Evet. <laughs> Vaktimizde.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nde layık bir devlette hekimleri en iyi şekilde haklarına kavuşturmak için çalışacağımız ve çaba göstereceğimize inanıyoruz.
Evet. Şimdi ben böyle 2-3 dakika son turu yapalım. Önce Suat Bey size söz vereyim. Bu aile hekimliği döner sermaye konusunda açılan davalar var.
Tabii, hepsi var. Onları söyleyeyim, bakın o konuda bir eksik bilgilenme var.
Siz neler söylüyorsunuz?
Performansın kaldırılması diye tabii burası bir dava açmadı.
Part-time çalışan meslektaşlarımızla tam gün çalışan meslektaşlarımızın arasında performans uygulaması bakımından çok fazla adaletsizlik olduğu için part-time çalışanların lehine düzeltilebilmesi ve geliştirilebilmesi için bir dava açtık biz. Öyle bir dava, yani performans kalksın diye İzmir Tablosu öyle bir dava açmadık.
Tamamen iptali için açılmadı.
Belki Türk Tabipleri Birliği düzeyinde açılmıştır. Onu da tam kesin bilemiyorum. İkincisi, bakın bizim herkes birçok yani üç meslektaşımız da sanki böyle aynı projelere sahipmiş bir falan gibi ifade ediliyor.
Evet, öyle gözüküyor biraz.
Tabii hekimliğin ve sağlık sorunlarının önemli ölçüde, büyük ölçüde sorunları çok fazla olduğu için ve bunlar ortak sorunlar olduğu için bunlara yönelik çözümler proje bazında, program bazında ortaklaşıyor şüphesiz. Ama bizim mesela bakın Ömer Bey de belki bunu bilmiyordur. Bizim demin anayasamızın iki maddesinde ifade ettiğimiz en büyük tartışma konusu bu basına da yansıdığı için biliyorum, son çıkan bu birkaç gündür hekimler takip ediyor röportajlarda. Bizim en temel ayrımımızdan bir tanesi de şudur. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nin izlediği çizginin yanlış olduğuna inanıyoruz ve bu çizginin değişmesi gerektiğine inanıyoruz. Neden? Çünkü orada da esas olarak hekim hak ve çıkarlarının ön plana alınması gereken bir çizgi izlenmelidir. Bunun için de siyaseten diyebileceğimiz izlediği çizginin yanlış olduğunu söylüyoruz. Bu yanlışlığın önemi de şuradadır. Sadece siyasi bir tartışma olsun diye bunu ifade etmiyoruz. Siyaseten özellikle TTB Başkanımızın şahsında ortaya çıkan çizgi Türkiye'deki 100.000 hekimi bir araya getirebilecek ve bir kuvvet oluşturabilecek bir çizgi değil. Demin anayasamızın ikinci maddesi olarak ifade ettiğimiz çizginin biz bütün hekimleri birleştirebilecek bir çizgi olduğuna ifade ediyoruz. Şimdi Ömer Bey dedi www.iyihekimlik.org.tr'ye baksın arkadaşlarımız, projesini görsün. Şimdi oraya bakanların mesela ben göreceği bir kitabı göstereyim arkadaşlara. Bakın Real Atatürkçülük diye bir kitap tanıtımı yapılıyor. Maalesef Ömer Bey'i tenzih ederek söylüyorum. O kitapta tanıtımda da Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı vermediğini, Cumhuriyet'in bir hükümet darbesi olduğunu, Atatürk'ün anti-emperyalist olmadığını tanıtan bir kitap tanıtımı var İyihekimlik.org.tr'de. Şimdi bunu oraya kim koymuştur? Ne amaçla koymuştur? Ona ben karışmam. Ama bunların önemi şudur. Bunu siz koyduğunuz zaman hekimleri bu örgütün çatısı altından uzaklaştırırsınız. Çünkü hep işte seviyoruz, ediyoruz falan filan deniyor röportajlarda. Bu böyle oyuncak falan gibi sevilecek bir kavram değil. Bu değerlere sahip çıkma hekimleri birleştirebilecek olaylardır. Şimdi birçok örgütle yan yana gelelim, korkmayalım. Biz birçok örgütlerle yan yana gelmedik. Neden? Çünkü Türkiye'de Demokratik Kitle Örgütü, meslek örgütü dediğimiz birçok örgütün izlediği çizginin yanlış olduğuna inanıyoruz.
İyiliği kötülüğü bize uzak yakın onu kenara koyuyorum. Bakın kendi mesleki tabanını uzaklaştığını ve zayıflattığına inanıyoruz. Şimdi mitingler oluyor mesela, hani biz işte bize deniyor eylemci değilsiniz, diğer örgütlerle bir araya gelmiyorsunuz. Ben hemen şunu ifade edeyim. İzmir Tabip Odası, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nin karşı çıkmasına rağmen bütün Cumhuriyet mitinglerine katılmıştır. Ben şimdi soruyorum. Son bir yıldır, 2 yıldır Türkiye'de Cumhuriyet mitingleri dışında daha çok sayıda Türk insanının katıldığı bir eylem var mı ki bize göre, bize yönelik olarak eylemci değilsiniz, meslek örgütlerinden, bazı örgütlerden uzak duruyorsunuz gibi bir eleştiri yapılıyor. Ben Tandoğan mitinginde en önde İzmir Tabip Odası var, 1 milyonluk miting. Çağlayan İstanbul mitinginde İzmir Tabip Odası en önde, 2 milyonluk miting. İzmir Gündoğdu'da 3 milyonluk miting, en önde yine İzmir Tabip Odası var. Dolayısıyla bakın bu çizgi, ben arkadaşlarımı şu bakımdan uyarıyorum. Bu değerlere sahip çıkmak öyle lalettayin bir siyasi programa sahip çıkmak değildir. Biz şunu ifade ediyoruz. Merkez Konseyi'nin çizgisiyle hekimleri birleştirebilmek mümkün değil. Özeti bellidir. Bakın burada var. TTB 14 Nisan'daki mitinge katılmayacak. Nedir? Darbeciler yapıyor onu, bilmem ne yapıyor. 40 türlü siyasi mülahaza. Biz tam farklı düşündük onu.
Peki Suat Bey, bir de şu aile hekimliği konusuna gelirsek.
Aile hekimliği de söyleyeyim. Bakın biz aile hekimliği projesine karşı mücadele ettik. Ama aile hekimi arkadaşlarımızı kıracak, dökecek veya onların sorunlarına tabip odası çatısı altında sahip çıkmayacak şekilde hiçbir davranış içine girmedik. Ama doğal olarak aile hekimliği projesinde aile hekimliği sözleşmesini imzalayan meslektaşlarımız ücretleri diğer çalıştıkları konumdan, diğer 1000 pratisyen hekim arkadaşımızdan 2-3 katı arttırıldı. Arttırılsın. Niye arttırıldı demiyoruz. Şunu söylüyoruz. Bakın İzmir'de 2000 pratisyen hekim var. Bunun 1000 kadrosu aile hekimi oldu. Diğer 1000 hekimin aile hekimi olma istese de olma şansı zaten yoktu. Şimdi karşı çıkma veya desteklemeyi bir kenara koyuyorum. Siz 2000 hekimin 1000'ine aile hekimi sözleşmesini imzalarsan ücretini 3 katı arttıracağım. Diğer hekimlerin eski ücrette çalıştırmaya devam edeceğim ve onlara sürekli geçici görev, rotasyon, sürgün, baskı vesaire yapacağım. Adeta bir üvey evlat, bir dış kuvvet gibi davranacağım. Aile hekimliği sözleşmesini imzalayanların ücretini arttıracağım. Onlara işte iyi